Kıymetli arkadaşlarım, sevgiyle saygıyla selamlıyorum. Yeni bir dersimizde, makam dersimizde birlikteyiz. Bu dersimizde zirgüleli suznak makamını göreceğiz. Bir önceki dersimiz basit suznak makamıydı, hatırlarsınız. Zirgüleli suznak makamı basit suznak makamından oldukça farklı bir makam. Aslında karar sesleri aynı, fakat basit suznak makamında rast üzerinde rast beşlisi varken zirgüleli suznak makamında rast üzerinde Hicaz beşlisi var. Evet, onun için çok daha farklı bir makam. Bu makamla ilgili hemen baştan bir şey belirtmek istiyorum. Birçok insan, işe yani makamlar yönüyle çok ciddi vakıf olmayan birçok arkadaş umumiyetle zirgüleli suznak makamındaki eserlerle Hicazkar makamındaki eserleri birbirlerine karıştırıyorlar. Yani zirgüleli suznak olan eserleri Hicazkar olarak nitelendirile, e, nitelendirebiliyorlar. Bu iki makam birbirinden farklı arkadaşlar. Özellikle seyir itibariyle farklı. Zirgüleli suznak makamı inici çıkıcı bir makamken Hicazkar makamı inici seyre sahip olan bir makamdır. Arada yapmış olduğu çeşniler daha farklıdır. Her ne kadar dizi aynı gibi görünse de. Evet, şimdi ekranımızın altına makamın dizisini de alalım ve makamımıza ilgili gerekli bilgileri yeniden aktarmaya gayret göstereyim. Karar sesimiz rast perdesi arkadaşlar. Yeden sesimiz Irak perdesi ve rast üzerinde bir Hicaz beşlisi var demiştik. Bu durumda rast, la sesimize dört komalık bemol koyuyoruz ki bu perde zirgüle perdesi. O yüzden zirgüleli suznak makamı deniliyor zaten. Rast, zirgüle, segah, çargah, neva, hisar, yani mi'mize dört komalık bemol koyuyoruz. Hisar ve fa'mızda yine dört komalık diyez var. Evç perdesi ve tiz durak perdemiz olan gerdaniye perdesi makamımızın dizisini oluşturan sesler. İnici çıkıcı demiştik. Güçlü perdemiz neva perdesi ve neva üzerinde bir Hicaz meydana geliyor. Bu durumda rast üzerinde bir Hicaz beşlisine neva üzerinde bir Hicaz dörtlüsünün eklenmesiyle meydana gelen dizi. Aslında bu diziyi biz zirgüleli Hicaz makamından da biliyoruz. Zirgüleli Hicaz makamının dizisinin Rast perdesine göçürülmesi şeklinde diye de Saadettin Arel nazariyatında bunu dillendirmiştir, kayda geçirmiştir. Bunu bilelim arkadaşlar. Makamımızın iki türlü genişlemesi var. Hemen genişlemeyle ilgili e, görsellerimizi de ekranımıza alalım. Evet, şu anda ekranda gördüğünüz gibi birinci derece genişlememiz gerdaniye perdesi üzerinde Hicaz beşlisi e, konularak yapılıyor. Bu ne demek? Aslında karar sesimiz olan rast üzerindeki Hicaz beşlisini simetrik olarak gerdaniye perdesini tiz durak üzerine taşıdığımızda Hicazlı genişleme meydana geliyor. Bir de gerdaniye üzerine buselik beşlisi e, alarak, yani e, la'mızı natürel, yani muhayyer sesini kullanarak, si'mizi de yine beş komalık bemol kullanıp, yani sümbüle perdemizi kullanarak genişleme yaptığımızda gerdaniye üzerinde buselik beşlisini kullanarak genişleme yapmış oluyoruz arkadaşlar. Genişlemelerle ilgili bu bilgileri verdikten sonra seyrimizle ilgili de e, bilgi vereyim. Seyrimize e, inici çıkıcı bir makam olması hasebiyle yine güçlü perdemiz civarından e, başlıyoruz. Neva perdesi üzerindeki Hicaz dörtlümüzü gösterdikten sonra kararsızımız olan Rast perdesi üzerindeki Hicaz beşlimizi göstererek e, makamımızın dizisini e, tam olarak göstermiş oluyoruz. Bunun ardından hem gerdaniye üzerindeki Hicazlı genişlemesini hem gerdaniye üzerindeki buselikli genişlemelerimizi gösterdikten sonra çargah üzerinde e, nikrizli kalışımız var ve ardından da rast perdesi üzerinde Hicazlı kalarak zirgüleli suznak makamımızın seyrini tamamlamış oluyoruz. Örnek bir seyir yapalım. Yine Alper Demir Bey kardeşimin hazırlamış olduğu örnek seyirlerden birisine referans olarak e, alalım e, ve bunun üzerinden bir örnek seyir yapalım. Hemen alıyorum ekrana referans olan e, seyirin notalarını. Evet, notalarımızı ekranda gördük. Örnek seyrimizi yavaş yavaş seslendirelim. Notaları e, birebir okumayabilirim arkadaşlar. Seyir olduğu için bu serbest okuyuş. Sadece burayı referans alacağız. Sol, sol, re, do, si, do, re, mi, re, re, mi, fa, sol, fa, sol, fa, mi, re, do, si, do, re, re. Neva üzerindeki Hicazımızı gösterdik. Re, mi, re, do, si, do, re, re, do, si, la, si, la, sol, fa, sol. Ve e, karar sesimizde Hicazlı kaldık. Böylece zirgüleli suznak makamımızın dizisini göstermiş olduk. Sol, sol, la, si, do, si, la, sol, la, si, do, si, do, re, mi, re, re. Gücümüzü hissettirdik neva perdesini. Re, mi, fa, sol, fa, sol, sol. Şimdi gerdaniye, yani tiz durakta kaldık ve gerdaniye üzerindeki genişlemeyle başlıyoruz. Sol, la, si, la, sol, do, si, la, si, la, sol, fa, sol. Gerdaniye üzerinde e, buselikli genişlememizi yaptık. Ve şimdi de gerdaniye üzerinde Hicazlı genişlememizi gösterelim. Sol, Si, do, re, do, si, la, sol, fa, sol, la, si, do, si, la, si, la, sol, fa, la, sol, sol. Böylece gerdane üzerinde Hicazlı genişlememizi de gösterdik. Ve şimdi çargah üzerinde nikrizli kalışımızı yapacağız. Nevada Hicaz ve çargahta nikrizli. Sol, fa, sol, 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 la, sol, fa, sol, fa, mi, re, do. Do, re, mi, re, mi, fa, mi, re, do, si, si. Ve segah üzerinde bakın kaldığımızda yine neva üzerinde e, Hicaz yaptığımızdan dolayı segah sesinde kaldığımızda hüzzamlı bir kalış yapmış olduk. Si, si, do, re, do, si, si, la, la, sol, fa, sol. Ve rast perdesi üzerinde Hicazlı kal, kalarak zirgüleli suznak makamımızın seyrini tamamlamış oluyoruz arkadaşlar. Bir kez daha tekrar edeyim. Zirgüleli suznak makamını Hicazkar makamıyla birbirine karıştırmayalım arkadaşlar. İkisi farklı makamlar. Ee, Zirgüleli suznak makamı daha çok zirgüleli Hicaz makamının dügah perdesi üzerinden rast perdesi üzerine taşınmış hali gibidir. E, fakat hani seyir itibariyle Hicazkar makamından farklıdır. Tekrar edeyim, lütfen bu derslere çalıştıktan sonra ilgili e, şarkıları mutlaka e, gözden geçirin ve en azından üç beş eser bu makamlardan çalışın ki makam zihninizde tam olarak otursun. Evet, bir başka makam dersimizde görüşmek dileğiyle arkadaşlar. Sağlıcakla kalın.